Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ulti geldi. Bir altı olsam. Bir altı olayım.
Girdik. Bizim flash'ı yok.
Diyeceğim de çıktılar.
Çok iyi.
Abi bir canı var. Of! Ne oynadık ya?
Nice kanka.
İttir çabuk ittir, ultim var.
Gitti kanka ya. Çalıya bir bak bakayım. Aa. Çok iyi. Eline sağlık da Mali. Mali. Mali ölmedi abi.
Abi.
Çok seri çekerim. Salisedir.
Çok iyi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Lan ben kaldım.
Var da bunlar nerede oğlum?
Aha, çok safe'ler ya.
Fazla sevdim. Ne yaptın?
Hadi. Ulti atarsa sıçayım. Kes ne olur kes. Abi. Abi Yasuo. Hayır.
Oo, shit.
Geri zekalı flash attı ya. Hadi. Lux'ı ultileyip kestim abi.
Asist var bak.
Hadi.
Bak bir daha yap.
Tamam. Lan ha.
Galiba.
Jin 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 jin. Gel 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 gel.
Sadece
<laughs>
<laughs> Geldiğimizden sonra haber vermek için bıraktım kanka.
Al saldım sana.
Niye sallıyorsun oğlum? <laughs> Flash atacak adam. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Mali ne yapıyorsun Mali? Allah cezanı vermesin çocuk ya. Keşke haber vermek için ulti atmasaydım kanka.
Allah'ım biz ne yapıyoruz ya? Baba kaçar. Sen neredesin abi? Oo, adam bitirmeyi oynuyor beyler.
Tabii oğlum.
Şu minyonun seni takip etmesi saçma değil mi ya?
<laughs> Biraz ya.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Kha'Zix şurada. Şuraya geliyor kanka, kurbanı kes.
Kha'Zix'i gördüm evet, tam oraya gidiyordum.
Ulti atmıyor, ulti atmıyor, ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor. Ananı satayım. Büyük kurdu çaldım. <laughs>
Abi süper oynuyoruz şu an ya.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.